Bir zamanlar, küçük bir kasabada yaşayan iki dost, Mehmet ve Ali, günlerini birlikte geçirirlerdi. Bir gün, kasabanın en zengin adamı olan Hacı Bey, herkese büyük bir parti düzenleyeceğini duyurdu. Davetiyeler hızla dağıtıldı ve kasaba halkı büyük bir heyecanla partiye hazırlandı. Mehmet ve Ali, partiye gitmek için bir plan yapmaya karar verdiler. Ancak, ne giyeceklerine karar vermedikleri için sürekli tartışıyorlardı. Mehmet, partiye şık bir takım elbiseyle gitmeyi tercih ederken, Ali daha rahat ve salaş bir kıyafet seçmeyi düşünüyordu. Sonunda, parti günü geldiğinde ikisi de kendi tercihleri doğrultusunda giyinerek Hacı Bey'in malikanesine doğru yola çıktılar. Yolda yürürken, bir köpeğin peşlerinden koştuğunu fark ettiler. Köpek, Mehmet'in şık takım elbisesine doğru atıldı ve takım elbiseyi kirletti. Mehmet sinirlendi ve köpeği kovalamaya başladı. Ancak, köpek koşarak kaçmaya devam etti ve Ali'nin önünde aniden durdu. Köpeğin üzerine basarak düştü ve kıyafetleri toprakla kaplandı. İkisi de birbirlerine bakarak gülümsedi ve kıyafetlerinin artık birbirine benzediğini fark ettiler. Partiye ulaştıklarında, herkes onları kirli kıyafetleriyle gördüğünde önce şaşırdı, ardından gülmeye başladı. Mehmet ve Ali, başlarına gelen komik olayı anlatarak herkesi güldürdüler. Hacı Bey, onları kirli kıyafetleriyle görünce önce şaşırdı, ancak sonra gülerek, "En iyi partiye böyle gelenler sizlersiniz," dedi. Mehmet ve Ali, kıyafetlerinin önemli olmadığını ve asıl önemli olanın arkadaşlık ve eğlence olduğunu anladılar. Parti boyunca herkesle dans edip eğlendiler ve bu unutulmaz geceyi hep hatırladılar. Sonunda, Mehmet ve Ali, birlikte eve dönerken yaşadıkları macerayı ve partiyle ilgili komik anıları paylaşarak, dostluklarını daha da pekiştirdiler. Ve işte, küçük kasabanın iki sıradışı dostu olan Mehmet ve Ali'nin başlarından geçen komik bir macera hikayesi böylece son buldu.